Ya bu Haşmet, Behzat'la Ömür'den bu kadar zaman niye saklamış? Nasıl saklamış Ebru?
Öğrendiğim Haşmet abi bir suikaste uğramış. Kurşunlardan biri de kadıncağıza isabet etmiş. Hastanede ortaya çıkıyor ki hamile. İki şeye söz verdirmiş. Birincisi kızın hayat tehlikeye girmeyecek ve senin çocuğun olduğunu kimse öğrenmeyecek. İkincisi intikam peşine düşmeyeceksin. Birinci sözünü tutmuş. İkincisini tutamamış. Hepsini vurmuş. Ve cezaevine girmiş. Bu arada Haşmet abinin arkadaşı Celal Sincanlı kadına da çocuğa da sahip çıkmış.
Peki Haşmet çıktıktan sonra kadınla niye görüşmemiş?
Kadın görüşmek istememiş. Sözünü tutmadı diye. Ta ki kanser olduğu ortaya çıkana kadar. Onun da son evresinde öğrenmiş zaten.
Sen bütün bunları nereden öğrendin Ebru?
Didem'in Ankara'daki okul arkadaşından.
Of. Ben zannediyorum ki talih bana hiç gülmedi. Meğer neler var. Adam yanı başımda neler yaşamış, benim dünyadan haberim yok.
Abla, olanlardan sonra Haşmet abi ters bir tepki vermesin. Biraz zaman mı tanısaydın?
Versin. Yerse de sövse de hakkıdır.
Emine abla, dün bir şeyler olmuş. Ben içeriye haber vereyim.
Aç şu kapıyı, sonra haber verirsin.
Haşmet.
Eşyalarını topla ve git Emine.
Giderim. Cehenneme git de yine giderim. Ama beni affet.
Uzatmayalım konuyu Emine. Ben diyeceğimi dedim.
Az bile dedin. Ama ben diyeceğimi diyemedim Haşmet. Bilmiyordum. Özür dilerim. Keşke bu sırrını benimle paylaşsaydın Haşmet. Ben de seni incitmemiş olurdum. Kadınlık gururu de, kıskançlık de, ne dersen de. Ama beni affet.
Ben bana güvenmeyen bir insanla değil hayatımı paylaşmayı, sırrımı paylaşmayı, bir dakikamı bile paylaşmam. Benim için bitti Emine.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.